Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda C# ile ilk uygulamamıza başlıyoruz. İçeriye göz atacak olur isek arkadaşlar, Visual C# 2010 Express Edition'ın kurulumunun akabinde ilk uygulamamızı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun için gelin Visual Studio ortamına geçip burada kod yazmaya başlayalım. Visual C Sharp'ımızı açıyoruz arkadaşlar ve bunun akabinde yeni bir proje başlatmak için adımları birer birer izliyoruz. Bunun için arkadaşlar bir takım bazı kolaylıklar vardır. Bunlardan birincisi, ilk başta Visual Studio'yu açtığınız takdirde Start Page olaraktan başlangıç sayfası açılacaktır. Bunun içerisinden istediğiniz takdirde New Project adlı sekmeyi tıklayarak yeni bir proje oluşturabilirsiniz. Veyahut da alternatifler var mı diye soracak olursanız buradan dosyalar menüsü içerisinden File ve File'in altında New Project adlı bir sekme daha vardır. Ve buna tıkladığınız zaman da yine aynı ekrana ulaşabileceksiniz. Veyahut da diyebilirsiniz ki bunun kısa yolu nedir? Kısa yolu ise arkadaşlar Ctrl Shift N tuşlarına birlikte bastığınız takdirde yeni bir projenin başlangıcını size sunacaktır. Bunların hepsi aynı formu açacak ve buradan da size yeni bir proje oluşturma konusunda bazı sorular soracaktır. Buna tıkladığımız takdirde arkadaşlar bizim için New Project adlı bir form ekranı gelecek. Ve buradan arkadaşlar baktığımız zaman bizim için yüklü olan template'lerin içerisinden Visual C# sekmesi var. Ve bunun altında baktığımız zaman bizim için burada bazı projeler ve hazır template'ler sunulmuş. Biz programlamaya ilk giriş aşamasında bir Console Application template'ini kullanacağız. Yani biz burada Console Application projesi sayesinde bu uygulamamızı yazacağız ve bu şekilde bizim ilk uygulamamız bu şekilde ifade edilmiş olacaktır. Ve bu projeye isim verme konusunda da arkadaşlar buradan name adlı ifadenin içerisine yazacağız. Yani projemizin ismi. Buraya projemizin ismi arkadaşlar bu birinci gün dersi olması sebebiyle birinci gün olaraktan ifade ediyorum. Gün 1 olarak arkadaşlar bu projemin ismini veriyorum ve daha sonrasında da OK butonuna tıklayarak ifadenin oluşturulması ve bizim için bu projenin gün 1 adı altında oluşturulmasını bekliyoruz. Ve arkadaşlar sol alt köşede görmüş olduğunuz gibi Creating Project olaraktan bizim için bu projenin oluşturulduğu buradan bize söyleniyor. Ve projemiz oluşturuldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Solution Explorer bizim için oluşturulan proje ve projemizin kapsamını gösteren bir uygulama. Ve buraya baktığımız zaman arkadaşlar buradaki tabirler nelerdir? Burada Solution olarak belirtilen ifade bizim için üst başlığı temsil eden bir ifade. Ve içerisinde bir tane projenin olduğunu söylüyor ve bu ifade de bizim için gün 1 adlı ifade.
Burada gün 1 nedir arkadaşlar? Bizim projemizin ismi, solution ismi ise bu projenin kapsadığı ana başlık sıfatında bulunan değerlerdir. Ve bunun içerisinde de bazı properties, referans ve program CS olarak belirtilen bazı yapılar ve dosyalar vardır. Bunlara zamanı geldikçe arkadaşlar kısa kısa değinmeye çalışacağız. Ve şimdi gelin ilk başta projeyi kodlamaya başlayalım ve bu kodlamanın ardından da anlatımımıza devam edelim. Ve arkadaşlar, burada programlamamıza başlamadan önce bazı şeyleri hatırlatmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi static void main olarak belirtilen bir ifade var ve bunun içerisinde de bizim için iki adet süslü parantez, yani küme parantezi verilmiş. Ve görmüş olduğunuz gibi bu küme parantezlerinin arasında bizim için işlem yapmamız sağlanacak. Ve buraya arkadaşlar ilk örneğimiz olması sebebiyle bizim için klişeleşmiş olan bazı ifadeleri yazacağız. Buradan arkadaşlar console nokta dediğimiz takdirde bizim için çıkan ifadeler olacak ve buradan da arkadaşlar write line ifadesi ile yeni bir ifade yazdıracağız. Ve buraya da diyorum ki arkadaşlar merhaba dünya ifadesini yazıyorum ve daha sonrasında işlemimi bitiriyorum. Ve bu şekilde yazdığım takdirde arkadaşlar benim için oluşması gereken ifade ekrana merhaba dünya yazısını yazdırmak. Bunu deneyelim arkadaşlar ve bakalım burada sadece bu kod satırı bizim işlemimizi yapacak mı? Buradan arkadaşlar bu projemizi derlememiz için burada görünen başlat tuşu olarak belirtilen bir play tuşu vardır. Ve üzerine geldiğin zaman start debugging ifadesi ile bu projeyi derleyeceğini söyler. Buna tıkladığımız takdirde arkadaşlar projemiz derlenecek ve bizim için kullanıma sunulacak. Ve buna tıklıyoruz arkadaşlar. Projemiz bizim için derlendi ve görmüş olduğunuz gibi hemen kayboldu. Buradaki kaybolmasının sebebi nedir arkadaşlar? Bizim için oluşturulan bu konsol ifadesi sadece ekrana yazdırma komutunu verdik. Ve konsol içerisinde biz bu projenin görünümünü bizim için sunmasını ve daha sonra ekranda durmasını beklemek için bir takım kodlamalar daha yazmamız gerekecek. Bunun için de arkadaşlar diyoruz ki yine aynı şekilde console nokta diyorum ve daha sonrasında da bizim için read line ifadesi ile bu görünümü durdurmayı bekliyorum. Ve bu şekildeki kod satırını yazmamın akabinde yine aynı şekilde play olarak belirtilen start debugging ifadesine tıklıyorum. Ve buna tıklamamın akabinde görmüş olduğunuz gibi bizim için merhaba dünya yazısı olan bir proje dosyası açıldı. Ve bunu inceleyecek olursak arkadaşlar bu bizim için siyah ekran üzerine beyaz yazıyla oluşturulan default ifade, yani bizim için olağan ve değiştirilmeden orijinal olarak kullanıma sunulan bir değerdir.
Ve görmüş olduğunuz gibi bizim için burada yanıp sönen bir işaret var ve bunun üstünde de merhaba dünya yazısı var. Buradaki merhaba dünya yazısını arkadaşlar diyebiliriz ki buradaki console.writeLine ifadesinin içerisine yazdığımız merhaba dünya sayesinde yazdı. Yani görmüş olduğunuz gibi burada belirtilen koyu kırmızı ifadeyle değerlendirdiğimiz yazı kullanıma sunulmuş oldu. Ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar ve bunun akabinde diyoruz ki bizim için kodlama ifadesi main adlı metot içerisinden sağlanacaktır. Yani bizim için gün 1 olarak belirtilen bu projemiz bizim için main adlı ifadenin parantezleri arasındaki kodları devreye sokacaktır. Ve arkadaşlar şunu unutmayalım ki bir proje derlenirken bir konsol uygulamasında ilk derlenecek olan ve bizim için ilk kodlama satırının değerlendirileceği ifade buradaki main metodu içerisinde bulunan kod satırlarıdır. Ve bu kod satırlarını inceleyecek olursak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki süslü parantez içerisinde. Ve buradaki main metodu da yine class olarak program adlı bir class, yani buradaki ifade ile Solution Explorer'da görmüş olduğunuz gibi belirtilen yapının içerisinde. Ve buradaki program 1 CS ifadesi görmüş olduğunuz gibi burada açıldı ve bizim için bu projenin gövdesini oluşturuyor. Ve buradaki namespace olarak belirtilen gün 1 ifadesi ile bu projenin en üst başlığı, yani projemizin ismi olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar C# içerisinde tüm ifadeler iki süslü parantez arasında ifade edilen değerlerdir. Ve namespace içerisinde bulunan bu class bizim için işlemi yapacak olan class'tır. Ve bunun içerisinde bulunan metot sayesinde de bizim kodlamamız ifade ile ekrana yazdırılacaktır. Diyelim ki arkadaşlar bu kodlama yapısını bu süslü parantezlerin arasına yazmadık. Bizim için ne gibi bir uyarı veya da çalıştırma ifadesi yapacak mı? Buradan bunu kesiyorum arkadaşlar. Ctrl X ile. Ve bu süslü parantezlerin dışına çıkıyorum. Ancak program 1 CS olarak belirtilen bu parantezlerin arasına yapıştırıyorum. Ve bu şekilde yapıştırdığım zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi writeLine ve readline ifadelerinin altını kırmızı çizdi. Yine arkadaşlar aynı şekilde bu projeyi derlemek için Start Debug adlı ifadeye tıklıyorum. Ve buradan bize bir uyarı verildi. Buradaki vermiş olduğu uyarı arkadaşlar projenin derleme sırasında bir hata ile karşılaştığı ve bunun akabinde de bu hatayı göz ardı etmeden çalıştırılıp çalıştırılmayacağını bana soruyor. Ben de diyorum ki eğer hata var ise bunu çalıştırma ve bana bu hatayı göster.
No dediğimiz zaman arkadaşlar bizim için error list olarak belirtilen bir hata sayfası açılacaktır. Ve bu hata sayfasının içerisinde görmüş olduğunuz gibi iki adet hata var. Ve buradaki hatalara baktığımız zaman bizim için ifade ile buradaki parantezlerin içerisinde bir değer yazılamadı. Ve bu ifadelerin bizim için class struct ve interface yapılarında olduğunu ve bunların arasına yazılması gerektiğini söylüyor. Bunları ileriki derslerimizde neler olduğunu biraz daha detaylı açıklamaya çalışacağız. Ve buradaki değerlerimizi arkadaşlar yine aynı şekilde kesip tekraren bizim için bu metodun içerisine alıyoruz. Ve daha sonrasında yine isterseniz buradan Start Debug adlı ifadenin üzerine tıklayabilir veyahut da buradan arkadaşlar Debug adlı menünün içerisine girdiğiniz zaman Start Debugging ifadesi veyahut da buradan F5 kısa yol tuşu ile bu projeyi derleyebilirsiniz. Ve yine bu butona tıkladığımız zaman bizim için yine görmüş olduğunuz gibi default olarak arka planı siyah, üzerine beyaz yazı ile işlenmiş olan Merhaba Dünya adlı satır bizim için buraya yazdırıldı. Ve bunun akabinde de bizim Enter tuşuna basmamızın akabinde de bu uygulamanın kapandığını görüyoruz. Ve buradaki ifadelere değindiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde değerlendiriliyor. Peki arkadaşlar, bu projenin kaydı veya kapatımı sırasında nereye kaydediliyor ve buna daha sonra nereden ulaşabilirim? Bunun için arkadaşlar File menüsünün içerisine girdiğiniz zaman burada Close Solution ifadesi, yani bu solution'ı kapat. Buraya arkadaşlar tıkladığınız zaman size bir soru soracaktır ve buradaki soru ise bizim için bu projeden çıkıp çıkmayacağımızı soran bir ifade. Ve buradan bize söylediği ifade ise burada kaydedilmeyen ifadeler ve satırlar var. Bunları kaydedeyim mi, kaydetmeyeyim mi veyahut da direkt bu ifadeyi iptal mi edeyim? Ben buradan save dediğim zaman, yani kaydet butonuna tıkladığım zaman bizim için yine bir ekran açılacak. Ve bu ekranda görmüş olduğunuz gibi name ifade ile bu projenin ismini bize sunuyor. Buradaki gün 1 bizim için projenin ismi. Location ise bizim için bilgisayarımızın üzerinde bulunan, yani lokalde bulunan bir konumdur. Ve bu konum üzerine bu projenin kaydedileceğini söylüyor. Ve altında görmüş olduğunuz gibi solution name ifadesiyle bir tabir daha var. Ve buradaki tabire baktığınız zaman arkadaşlar buradaki solution name, yani gün 1 olarak belirttiğimiz ifade bizim için üst başlık niteliğinde bu projeyi kapsayan bir değer. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim için burada seçili olduğu takdirde bu solution name'e ait bir klasör kayıt edeceğini söylüyor. Ve ben bu şekilde ifadem ile save butonuna tıklıyorum ve projemin kaydedilmesini bekliyorum. Ve projemiz kaydedildi arkadaşlar ve daha sonra projemizi kapatıyoruz ve daha sonrasında bu projenin nereye kaydettiğine bakalım.
Buradan arkadaşlar yine aynı şekilde belgelerim sıfatı ile belirtilen yapının içerisine giriyoruz. Ve buradan belgelerimize girdiğimiz zaman bizim için burada bir klasör var ve bu klasörde görmüş olduğunuz gibi Visual Studio 2010. Ve bu klasörün içerisine girdiğimiz zaman çeşitli klasörler çıkacak. Bunun içerisinden de Project adlı klasörümüze çift tıklayarak yine bu projenin içerisine gireceğiz. Ve bunun akabinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gün 1 adı altında bulunan bir klasör var. Buradaki klasör bizim için solution name olarak yazmış olduğumuz gün 1 ifadesini taşıyan bir değer. Ve bu klasöre de çift tıklayarak girdiğimiz takdirde yine görmüş olduğunuz gibi bir proje klasörü ve bir de proje bulunmakta. Ve buna bir adet tıkladığınız zaman aşağıda da görmüş olduğunuz gibi bu gün 1 adlı ifade bizim için Microsoft Visual Studio Solution olarak belirtilen bir solution name. Ve bunun akabinde belirtilen direkt klasöre girdiğimiz takdirde yine değişik klasörler ve projeler bulunmakta. Bunları inceleyecek olur isek arkadaşlar, burada bulunan gün 1 ifadesi bizim için bu projenin dosyası. Yani görmüş olduğunuz gibi Visual C# Project File olaraktan Visual C# projesi olarak belirtilen bir isimde. Ve bunun akabinde görmüş olduğunuz gibi bir projeyi kodlar iken program CS'ten faydalanmıştık. Yani bunun içerisine bizim ifademiz ile main metodu ve bunun akabinde de console writeLine ve daha sonrasında da merhaba dünya adlı ifadesini program 1 CS dosyası içerisine yazmıştık. Ve bunu da barındıran bir değer. Peki biz bunu derlememiz sonucunda bize sunmuş olduğu değer ve dosya nedir? Bunun için arkadaşlar bin dosyasına çift tıklayarak giriyoruz ve bunun akabinde bir debug ve de resize ifadesi ile belirtilen klasör var. Buradaki debug klasörüne çift tıklayarak girdiğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi yine çeşitli uygulamalar ve dosyalar var. Burada gün 1 olarak belirtilen dosyamız görmüş olduğunuz gibi bir uygulama. Yani bizim tabiri caiz ise exe olarak nitelendirdiğimiz bir uygulama dosyası. Yani Windows üzerinde, Windows işletim sistemleri üzerinde çalışan ve direkt olarak çalışmasına elverişli olan bir uygulama dosyası. İstediğiniz takdirde bu projeyi bizim için çıktı olarak daha sonra kullanabilirsiniz. Peki bunun içerisinde neler var ve bunu bize ne gibi bir fayda sağlayacak? Bizim için kodlama yazdığımız yazıları bizim anlayacağımız dili alır ve daha sonrasında bu uygulama olarak kullanıcıya vereceği proje olaraktan bizim için kullanıma sunar ve derler. Buna çift tıkladığınız zaman arkadaşlar Bizim için oluşturulan ve kodlamasını yapmış olduğumuz projemizin siyah zemin üzerine beyaz yazı olarak belirttiğimiz tabir ile buraya yazar. Yani bunu taşınabilir bir uygulama olaraktan kullanıcıya sunmamızı sağlayacaktır. Ve daha sonrasında Enter tuşuna basarak bu projeden çıkış yapabilirsiniz. Bir geriye gittiğimiz zaman arkadaşlar bizim için buradan bu gün bir dosyasına çift tıkladığınız zaman bu proje dosyası açılacaktır. Bunun akabinde eğer ki bizim için buraya sunulmuş Microsoft Visual Studio Solution adlı ifadeye çift tıklar iseniz bu projeyi açacaktır. Veyahut da bu projeyi açmak için bir takım ifadeler daha vardır. Bu nedir arkadaşlar? Başlat butonuna tıklayıp bunun akabinde Visual C# 2010 Express program üzerine tıkladığınız zaman Visual C# 2010 Express açılıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi açıldı arkadaşlar ve buradan bizim için kullanmış olduğumuz bir önceki uygulamayı tutan bir yapı var burada. Buradaki yapı içerisinde görmüş olduğunuz gibi gün 1 olarak belirtmiş olduğumuz bir proje dosyası ve üzerinde durduğumuz zaman da bizim için bu projenin konumunu bize söylüyor. Yani belgelerimin içerisinde bulunan Visual Studio 2010 klasörünün altında, Project klasörünün altında, gün 1 dosyasının içerisinde bulunan bir dosya ve buna tıkladığınız zaman arkadaşlar bizim için bu projeyi getirecektir. Ve bunun üzerine geldiğiniz zaman sol köşesinde bir pin olarak belirtilen raptiye olarak belirttiğimiz bir tabir var. Ve buna tıkladığınız zaman arkadaşlar bu zaman gelecek. Buradaki son kullanılan dosyalarımızın boyutu büyüyüp gidecek. Örneğin 15 dosya olacak. Bunu pinlediğiniz zaman, yani buraya raptiyelediğiniz zaman diğer projeleriniz kaybolsa dahi bunlar kaybolmayacaktır. Bundan dolayı da bu şekilde bir kullanım sunabilirsiniz. Ve bu dosyayı istediğiniz takdirde File menüsünün içerisinde bulunan Open Project olarak belirtilen ifade ile de buradan açabilirsiniz. Ve gün 1'in içerisine girdiğimiz takdirde buna tıklayıp bu projenin açılımını da buradan yapabilirsiniz. Her ikisi de yine aynı şekilde projenize ulaşmanızı sağlayacaktır. Ve buna tıkladığımız zaman projemizin açılmasını bekleyelim. Ve projemiz açılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her şey yerli yerine oturtuluyor. Yani Solution Explorer oturtuldu. Bunun akabinde program 1 CS ifadesi buradan kodlamamız için tekraren açıldı. Ve bu şekilde arkadaşlar ifademize baktığımız zaman buradan bunlar bu şekilde değerlendirildi ve bu tabir ile buradan işlemler yapıldı. Ve arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken kurallardan bazıları bizim için kodlamayı iki adet süslü parantez içerisine yazmamız. Ve bizim için C# her zaman iki süslü parantez içerisinde yazılan ifadeler ile gerçekleştiğini tekrar söyleyelim.
Bunu istediğiniz takdirde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kapattığınız takdirde proje şu an kapatılmamıştır. Sadece program CS dosyası kapatılmıştır. Ve buradan çift tıkladığınız takdirde yine aynı dosyaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz takdirde işlemler yapabilir ve buna göre de değerlendirme ifadelerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu şekilde anlatımımızın sonunda gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekir ise arkadaşlar, bu videomuzun içerisinde Visual C# 2010 Express Edition'ı kullanarak ilk uygulamamızı yapmaya ve bunu Visual C# tarafından ne şekilde değerlendirildiğini görmeye çalıştık. Ve bunun akabinde de Visual C Sharp'ı tanıma fırsatını ilk kez burada bulmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde yine bir sonraki aşama ile işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.